Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Elimi yine toplamışım. Nazik olsa indir anne derdi. Sümeyye söylemiyor. Bak uyarmıyor bile. <laughs> El alışkanlığı. Sümeyye geldi arkadaşlar. Nazik dükkanda. Her zamanki gibi. Biz şöyle bir lahanamız var. Lahana saracak bugün. İnşallah Sümeyye yakalamışlar dedim. Lahana da elimden çıkartın.
Evet.
Beraber saracak.
Evet.
Hemen şöyle lahanamızı buraya koyduk. Suyumuza koyduk haşlanması için. Şöyle kesimini göstereyim canlarım.
Ben çok seviyorum bunu.
Şu bıçaklar daha güzel kesiyor. Şöyle önce bir çizeyim. Sonra deriniyle büyük bıçağla girerek arkadaşlar.
Evet, bu bıçaklar gerçekten çok güzel anne. Eti bile yok. Eti pardon. Eti bununla kesmiyorum.
Ben
Et hariç her şeyi bununla kesiyorum.
ben meyve şeyi hep bununla. Bunu ortadan şöyle ayarlayayım. Tam ortalı olsun.
Büyüğe de gerek kalmadı herhalde anne.
Nasıl?
Büyük bıçağa gerek kalmadı.
Tabana inmiyor ya. Tabana inmesi için. Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Büyük bıçağımızı altına doğru inecek şimdi. Şöyle arkadaşlar kesme işlemimizi büyük bıçağımızla
Devam ettiriyoruz.
az bir şey kalmış zaten tutuyor. Şurayı hemen bıçağımızla aldık. Arkadaşlar dört tane soğanımızı soyduk. Yağımızı da koyduk tavamıza. Suyumuz kaynayana kadar haşlamadan önce hemen iç harcımıza yapacak. Ben soğanı genelde elimde doğruyorum. Hiç robota atmıyorum arkadaşlar. Böyle daha güzel ince ince kıyılmış gibi oluyor. Bol soğanlı iç harcımıza bol soğan koyalım. Gerçekten çok lezzetli oluyor.
Ben senin soğan doğramana bayılıyorum anne.
Benim mi?
Hı hı.
Biz elimizde alışmış ya kızım. Şeyine hiç ben tahta üstünde doğrayamıyorum.
Ben de tahtada seviyorum her şeyi.
He, siz tahtada yapıyorsunuz. Ben de elimde. Bıçağım ağzı sanki kör olmuş.
Evet, o biraz şey olmuş sanki.
Tam kesmiyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz soğanımız gayet güzel pembeleşti. Hemen şöyle salçamı,
Koyuyoruz. Bu domates salçası mı anne?
domates bu. Aynen.
Ben de seviyorum domatesi. Sen biberi, biberi bıraktın herhalde.
<laughs> Biber salçam yok. <laughs> Kalmadı.
He.
Ben de biberi seviyorum. Biberi neyle seviyorum ben? Şeyde kuru fasulyede nohut da çok güzel renk veriyor. Parlak bir renk veriyor.
Evet.
Ben domatesi onun için sadece şeyleri de seviyorum. Şu an olmadığı için mecburen domates salçası kullanıyorum. Makarna da seviyorum domates salçasını. Hemen şöyle karabiber, tuz, pul.
Tuz, pul biber. Pul biber acı olduğu için çok az koyduk.
Aynen Sümeyye.
Çünkü Asel yiyemez. Geliyorum bir saniye bir tane.
Asel maşallah yapma şey, lahana sarmasını çok seviyor. Akşama pişireceğim yiyeceğimiz için Asel için az koyduk. Siz isteğe göre koyabilirsiniz baharatlarınızı arkadaşlar.
Bir gel, bir gel. Şimdi pirincimiz. Asel bak, ne yapıyoruz?
Pirincimizi de yıkadık. Şöyle güzelce kavuralım.
Ay çok güzel oldu anne.
Şöyle arkadaşlar nanemizi de atalım. Ben bol naneli seviyorum.
Aynen ben de.
Nane güzel aroma ve koku veriyor buna. Yeşil yeşil dolduralım içine.
Lezzetini de değiştiriyor.
Hı hı.
Tuz koydun muydun anne?
Bir tuz koydum. Azıcık şey sıcak dökelim bunun içine. Bir kaynasın bir taşım.
Haşlansın değil mi?
Tamam yeterli bu.
Biraz daha koyalım, şuraya gitmedi. Okey.
Suyunu çekince altını kapatacak arkadaşlar. Malzemelerimizi hepsini ya koyduk içine. Suyumuz kaynamadı. Suyumuz kaynayaydı.
O zaman sarmada görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada suyumuz da kaynadı. Şöyle lahanalarımızı, tencerem çok büyük benim. Alabildiği kadar şöyle kenarlarından koyacağım. Bu üçünü de bir haşlarız.
Haşlamaya bırakalım o zaman.
Bırakalım.
Okey Asel.
Okey. Arkadaşlar şöyle tenceremizi getirdik. Şöyle kavurmam var. Dolapta beklettim, önceden yaptım.
Hello.
Tenceremin altına.
Nasıl ben sana yaprak vereyim. Ver.
Ben ben siz çekim yapıyorlarmış duydum ki. <laughs> Koştum.
Nazik evine gidecekmiş. Ay, evinde az işi varmış. Biz de tam vallahi yakaladık. Salar mıyız? Asla.
Salmazsınız. <laughs>
Daha Ilgaz yeni uyudu, gidemez diye arkadaşlar. <laughs> Biz de hemen yaprağın başına oturttuk Nazik'i.
Asel'im ne yapıyorsun?
Ben sarmaktan çok yerim ama.
Hayır yeme yok.
Ben de seviyorum onu.
Şey, bak geçen arkadaşım biri yazmış biliyor musun?
Ne yazmış?
En gıcık kaptım sararken yiyen kişiler demiş.
Allah Allah.
Şeyden sonra hani bittikten sonra yiyin demişler.
Ama bunu biz yiyoruz.
Nazik neden tatlı kaşığımı aldın?
Niye sen tatlı mısın?
Bir şey söyleyeceğim, az koy biraz.
Al Allah.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ama ben de yapacağım ya.
Altına sıraladım.
Ha, ben de yapacağım ya.
Kavurma.
Gel yap, otur yanıma.
Hemen şöyle.
Al.
Ama ben bundan anne.
Şeyler nasıl?
Hı.
Lahanalar.
Bunu bu benim elime buraya ben
Aa, biraz sert gibi bana geldi.
Vallahi ben bu sene hiçbir lahanayı tutturamadım arkadaşlar.
bundan ondan yapmayacağım. Yapmayacağım.
Geçen de çok şeydi, saramadıydık. <laughs> Bu da çok sert. Bayağı da kaynattık yani.
Bu da sertmiş.
Yok ya.
Ama lezzeti çok güzel lahananın. İç kısmındaki beyaz yerini yedim ben.
Çok güzel tadı.
Tadı gerçekten çok güzel.
İçin tadı da çok güzel olmuş.
Şunda da şeyimiz var. Onlar hiç israf etmiyor arkadaşlar.
Ne yapacağız onları?
Yok ya, ben koymayacağım.
Turşumuzun içine koyacağım.
Haşlanmış oluyor mu?
Tabii canım. Turşu suyuna bas hemen dönüyor haşlandığında. Şöyle küçükleri ben elimde. Elimde saracağım arkadaşlar yere koymadan.
Benim Asel'im de yardım ediyor. Anne sen, benimkiler daha kibar oluyor.
Seninki kibar da ben şu ortalarını alıyorum baksana.
Benimki hiç söz konusu bile olamaz. Sümeyye.
Ana.
Oo.
Nazik de pek marifetliymiş ama yeni gördük.
Hiç haberimiz yoktu. <laughs>
Sümeyye'nin kaynanası bana demişti. Bir kere yaprak sarmıştık. Sen ne kadar marifetlisin. <laughs>
Evet, Sümeyye'nin doğum yaptığında misafirler gelecekti, yaprak sardıydık.
Ya ben koyayım.
<laughs> Gerçekten kayınvalidesi.
O ne?
Üst komşu iş görür böyle tıkır tıkır, bilmiyorum vallahi. Mutfakta hiç oturamıyor.
Üç komşu.
<laughs> Üst komşu diyor Asel bak.
Bana yaprak verir misiniz? Bunlar herhalde altına mı koyacağım?
Üç komşu.
Ah.
Üç.
Onlar sert olanlar Nazik, şöyle kenarlarından alabilirsin ince olanlarını.
Saat beş olmuş.
Olsun hemen koyarak pişer bu.
Bir saatte pişer mi?
Var ya, bugün sokağa çıkma yasağı var bildiğiniz üzere.
Pişer.
Ama anne, Nurtaş'ın orası var ya.
Dışarıda varlar mı?
Herkes markete gidiyorum diye gidiyor zaten.
Ben de geldim şeye, şalgam aldım ya.
He.
Bir kuyruk var şurada. Bim'de.
Allah Allah, ne var ki?
Yemin ederim. Ya bir şey geldiğinden değil.
Aa Nazik.
Millet duruyor, duruyor cumartesi günü.
Ekmeğimiz yok. Keşke ekmek ala geleydin bize.
Ben seni aradım, bir şey istiyor musun dedim. Sen yok dedin.
Vallahi unuttuk. Beşten sonra ekmek de yok. Neyse Uğur'dan isteriz biz de. <laughs> Akşam beni kandırdı ya.
Dükkanda vardır.
Anne ekmek yok, yarın marketler kapalı. Ben de esas belledim. Ondan sonra yemin ediyor yok şaka yaptım anne, kandırdım seni diye. Şöyle olacaktı. Şöyle ince ince. Yok anam yok.
Ya aslında pazarcı bize söyledi.
Mevsimi geçti değil mi?
Anne şu tencereyi verir misin bana?
Aynen.
Sümüş dur bir. Biraz sar ondan sonra.
Üç.
Aselim sen de yapıyor musun?
Yapıyorum anne.
Tamam aşkım.
<laughs> Aselimiz de pek marifetli.
Anne benimkini döker misin?
Ve çok konuşkan.
Dökerim bir tane.
Benim elim elim Nasıl ya?
Benim teyzem gelirken.
Bizim burada bir tane şeyler vardı, komşularımız Vezir Köprülü. Lahananın hiçbir yerini israf etmiyorlardı arkadaşlar. Şöyle sarıyorlardı.
Üçgen mi?
He, Güldengil var ya.
Hmm. Ama bu çok sert. Öyle nasıl sarılsın ki?
Şöyle büke büke küçük küçük sarıyorlardı. Ben de bunu böyle sardım. Çünkü çok küçüktü şeyi.
Annem siz sohbetli mi yaptınız, tarif mi verdiniz?
Tarif verdik şey yani iç, iç harcını hazırladık.
Az.
Lahananın haşlanmasını sadece tencereye koyunca gösterdik.
Şunu yap.
Böyle.
Öyle sohbetli vlog gibi
Güzel olmuş.
Anne.
Heh.
Tam döktüm ya ben kapatamadım.
arkadaşlarımıza inşallah beğenirler.
Tamam.
O yüzden uzaktan çekiyorum.
Ben göstereyim anne.
Ne? Yakından da çekebilirsin. Biraz saralım da. Biz bu lahanayı alırken arkadaşlar pazarcı kardeş söyledi bize.
Ama biraz daha bunu benimkimi döker misin?
Abla dedi artık şeyin zamanı geçtiği için lahananın dedi.
Ne?
Pek şey çıkmaz dedi.
Benimkimi bir dö döker misin?
Yani ince çıkmaz içi dedi.
Asel?
Döker misin de?
Asel.
Gerçekten de öyleymiş. Yumuşağını seçtik ama. Ne gülüyorsun lan?
Bir şey olmadı. <laughs> Ben yemekten sarmakta çok yiyorum da o yüzden.
Yeme yeme. Allah'ım.
Ama böyle çok güzel oluyor.
Ha şunu da ye o zaman bunu.
Ben pişmiş sevmiyorum ha bu arada.
Bu da şeymiş.
Ben de.
Ama ben yaptım. Ben yaptım.
O kaşığı değiştir. O lafı yine duyacağım.
Burası MasterChef değil. <laughs> Ben yiyorum anne ya.
Olsun. Tabağı olsun.
Ben yemek istemiyorum belki de öyle yapınca.
Anne.
Bak doğru söyledi.
Anne.
Kaşığı değiştir.
Anne.
Annem. O çok büyük aşkım.
Lahanayı içine koy da ye.
Asel. Şuradan bana kaşık getirsene aslında.
Bak hele anne ne yapmış.
Aferin Asel'e.
Anne nazik sarmış gerçekten de. Şöyle yapmış.
Vallahi pek marifetli Asel.
Nerede şuradan mı?
Ne istiyor?
Evet, kaşık orada aşkım.
Nazik kaşığı ağzına soktuğu için al, kullandırmıyorum o kaşığı. <laughs>
Nazik kameranın arkasında yiyorsun.
Herkes farklı sarıyor değil mi bunu? Bazısı çok iri iri sarıyor.
Benim karşı komşum da böyle sarıyor.
İnce mi sarıyordu?
İnce değil, böyle minik minik sarıyor. Aslında bu çok büyük aşkım.
Hmm.
Bunu alayım, şunu al sen.
Yok ya.
Bu çok sert. Bu sarılmaz ki.
Benim görümcem İstanbul'da lokantada çalışıyordu.
Yok ya.
Küçük görümcem. Onlar mesela bir, bir dilimden bir porsiyon gibi diyordu.
Ama bir, bir şundan, şunu bir, bir tane daha
Bir kişi doyuyormuş. O kadar iri sarıyorlarmış yaprakları.
Ne yapıyormuş?
Yani şöyle büyük yaprağı sayılıyor o zaman.
He. İri sarıyorlarmış, bir dilimden bir porsiyon çıkıyormuş.
O kadar büyük.
He.
O böyle kocaman o zaman.
Tabii canım lahanaların büyükleri var. Bize gelen mini küçüktü bu lahana.
Bak sevinmiyor.
Sarılmıyor dedim ama ben sana, değil mi?
Hı.
Niye beni dinlemiyorsun?
Şu ortası bak, bu bile şey yani. Nazik dur. Öyle değil, öyle değil Nazik.
Dik dik koyacak annem herhalde.
Dik koyacağım.
Allah Allah.
Valla şimdi dursun da ben bunu hepsini bir sıralayayım. Siz sarın. Şöyle saracağım şekilde.
Anne bir tadına bakayım.
Bakacağım tadına.
Anne bu marul mu?
Marul değil bu lahana. Marul gibi bir şey ama.
Ama marul ne?
Hadi bak bakayım tadına.
Asıl sen gelsene yanıma kameraya.
Anne.
Gel.
He.
Dur.
Senin seveni de çok.
Hı.
Anne.
Efendim.
Ye. Ben marul.
Evet.
Bunlar bak nasıl ince sarılıyor. Tam ortası bunlar.
Bunlar ne yapıyor?
Onları ikisini yan yana getir, yamalık yap. Şöyle bak.
Bir dikişçi olmadığım kalmıştı bu yaşta.
Oğlum ne olacak insan bilmiyorum.
Asya gelsene yanıma.
Ben burada duracağım.
Ya fıstığım sen kameraya çıkmıyorsun ama. Seni göremiyorlar. Gel bir merhaba de.
Hadi sen de çık.
Bir elbiseni göster gel.
Saatini göster, elbiseni göster.
Tersini göstereyim, hepsini göstereyim.
Evet aşkım gel. Buraya gel.
Arkadaşlar de. Hadi ben şunu alayım burada. Gel. Teyzenin yanına gel.
Merhaba de.
Ha ben böyle durayım.
<laughs> Ben böyle durmak istiyorum.
Ne diyor?
Bir şöyle yapıyordun ya.
Saatine bakalım saatine. Işığımızı yak da bakalım. Annem bana ver.
Tamam. Nasıl geçti vakti Nazik? Bugün erken kaçtı geldi arkadaşlar. Nazik normalde akşama da gelmiyordu.
Aynen ya. Bugün pek hareket yok. Sokağa çıkma yasağı var ya. Ben de dedim çoluktan mahrum etmeyeyim kendimi.
Ondan mı? İyi yapmışsın valla.
Yok abla senden hiç mahrum olmadı. Uyuyor çocuk şu anda.
Daha yeni uyuttuydum sen işteyken aradım.
Anne ben yaptım ben.
Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Buradan Nuray Demir'in kayınbabası Allah'ım şifa versin inşallah.
Ama anne şu ne?
Anneciğim o et.
Aa, bir tane arkadaşım ameliyat vardı ya.
Bırak onu.
Nuray selam bekliyordu benden. İsmini unuttum şimdi. Bak kafa gidip geliyor benim de.
O kendini biliyor diyelim o zaman.
Olmaz öyle. Yedi kere ameliyat olmuş.
Bu.
Yedi kere.
Aha.
Ner neresinden?
Şey, e, varisten.
Ama anne.
Nur, Nur, Nurten miydi acaba?
Yes. Lüke.
Aklıma gelmedi şu an.
Yes, hadi yes.
Arkadaşım buradan da sana çok geçmişler olsun. Allah'ım iyilik şifanı versin inşallah.
Biraz daha bana.
Vallahi telefonda yazılı ama telefon şu an çekimde olduğu için adın aklıma gelmedi. Kusura bakma bacım.
Dur su var.
Ama ılık su değil mi?
Hı hı. Onu dökme ama.
Ne?
Onu dökme.
Şunu mu?
Hı hı.
Geçelim.
Ama bunda da su var.
E Nazik sen ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım. Gittim kaktüs aldım. Saklı bahçeden.
Nerede?
Evet, kaktüs.
Karpuz ne ya?
Dükkana. Bir de evime bir tane aldım.
Nerede?
Hmm. Çok güzel ama şimdi sana göstereyim, bayılacaksın.
Karpuz mu? Karpuz nereden çıktı Nazik?
Dükkana mı aldın?
Efendim?
Karpuz nereden çıktı?
Kaktüs diyorsun, karpuz mu aldın diyor.
Kaktüs. Kaktüs aldım.
<laughs> Çiçek almış, çiçek kızım.
Babam bana attığı fotoğrafa bakar mısın?
O da duramıyor herhalde boş.
Karpuz değil Asel, kaktüs diyor, kaktüs.
Bak.
Anne çorbayı kapatır mısın?
Karpuz mu Nazik?
Evet.
He, çok güzelmiş.
Karpuz mu Nazik?
Şu yüz T L. Şunu eve götüreceğim.
Nerede karpuz mu?
Bunu on beş T L aldım. Size de
Karpuz mu?
Güzelmiş.
göstereyim. <laughs> Bak kasan oraya aldı.
Ha, gerçekten güzel çiçek açmış.
Çiçekleri kızın arkasına mantar koymuşlar.
Ha, ben de kendi açmış belledim.
Bunlar bakım gerektirmiyor ya.
Aynen kendi kendine büyüyorlar.
Aynen.
Damla'nın evini çekime gidecektik. O da şey yokmuş. Arkadaşımızın
Çorum'a gitmiş.
evinde yokmuş.
Bugün mü çekeceksin?
Hı hı.
Hmm. Gelmedi değil. Annesi gitmiş Çorum'a.
Ben böyle şeylere hiç dayanmıyor sırtım, belim.
Benim de.
Boynum ağrıdı ama. Dik de duruyor ama.
Değil mi?
Evet.
Sizden
Nazik.
Anne kapattın
Değil mi?
Bir şunu
mı?
Kapattım.
bindirir misin?
Aşkım ellerimi bak, bindireyim mi?
Ne?
Üzerin batar üzerin.
Biraz sonra bindirsem olur mu?
Nasıl şunu kapat. Lahanamızı sardık. Hemen şöyle dizmesine geçelim. Altına lezzetli olsun diye et koyduk. İlk defa koydum. Ben pek sevmem etli ama bugün damat gelecek yemeğe.
Kavurma.
Kavurma. Sümeyye'nin eşi gelecek. O şey eti çok seviyor arkadaşlar. Ben de onun için bunda et koydum. Bakalım tadını nasıl farklılık verecek.
Seninkileri aşağı koysan ya anne.
Şunlar mı? Yok, şu küçükleri koyalım aşağı önce. Yanmaz yani, et var ya altında, korkma.
He. Şey şey çe- ters çevireceğiz ya, onlar üstte kalacak değil mi?
Hı hı. Aynen. Bu içindeki inceleri seçtiği için nazik ince sardı bizimkiler. Ben de olmayan yerlerini sardım israf etmesinler diye. <laughs> O yüzden hemen şuradan Sümeyye'ninkilerden seçelim arkadaşlar. Seçelim demişim. Sıralayalım onunkileri de. Sümeyye'ninkiler de çok güzel olmuş. Herhalde üst sıra çıkar. O da bize yeter. Zaten fazla oldu mu da artmaz. Şöyle tenceremize dizdik yapraklarımızı. Ortasına gelecek et koydum. Farklı olsun diye arkadaşlar. Hemen şöyle üzerine yağımızı gezdiriyor.
Çok farklı oldu.
Ben misafir gelince de daha güzel şeyler yapmayı seviyorum.
Anne nar ekşin var mı?
Nar ekşisi de var.
Onu da dök bence, ben öyle yapıyorum.
İçine döküyorum şekeri.
Üstüne üstüne.
Ya getir de dökelim. Nar ekşisi de daha farklı olmuş. Şöyle biraz da tereyağı koyacağım. Lezzet versin diye arkadaşlar. Şöyle yeterli. Biraz da nar ekşisi gezdirelim. Sümeyye dolaptaydı nar ekşimiz.
Getiriyorum.
Hmm, görsel şölen yaşıyoruz şu anda.
<laughs> Misafir.
Bunu tabağa da böyle koymak daha güzel biliyor musun? Servis yaparken.
Tabağı ters çevireceğim. Arkasına et, altına et koyduk. İnşallah iyi güzel çıkarsa.
Üzerine de birazcık nar ekşisi gezdiriyoruz.
Çok da ekşi olmaz.
Yok yok. Alta inecek yani bunlar.
Hı, tamam.
Tamam.
Hemen şöyle sıcak suyumuzu da dökelim üzerine arkadaşlar.
Kızım. Canım. Papatyam benim. Seni seviyorum anne. İlan aşk ediyorum burada.
Herkes evladını sever yavrum. Ben yanarım yavruma demiş.
Evet.
Yavrum da yanar yavrusuna.
Oğlum.
<laughs> Aynen öyle.
Oğluşum yerim.
Ağzını kapatıp pişmesini bekleyecek canlar. Ondan sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel pişti, yumuşacık sarmalarımız. Hemen şöyle altına et koyduğumuz için ters tarafına çevireceğim arkadaşlar. İnşallah hayırlısına dökmeden.
Hadi bismillah. Wow. Etler çıkmadı.
Ana etler yapışmış. <laughs> Yapışmış ama çok güzel kızarmış. Dur ben onu hemen koyacağım.
Evet.
Suyu, suyu vardı şey yapmadım ya.
Evet, bir şey olmaz. Ama çok güzel çıkmış anne. Şuna bak.
Bakın. Kuru.
Onları da altına koyarız.
Tam da kuru bak hele. Nasıl gevrek biraz pişmiş. Tam benim sevdiğim et olmuş arkadaşlar.
Evet, tam
Vallahi bak. Ben yanık ete bayılırım. <laughs> Bu Duhan sevmez de ben severim her türlü.
kavurmalı şey. Neydi anne bunun adı?
Kavurma işte. Sızgıt sızgıt diyor.
Sızgıtma.
Hı hı. Biz bunu kurbanda yapıyor kurban etini.
Ama gidelim mi?
Asya gideceğiz bir saniye.
Hemen şöyle arkadaşlar. Yağsını üzerine dökün bir lezzete gitsin.
Anne gidemem yiyeceğim anne. Gidemem yiyeceğim.
Yemeğimiz hazır.
Mükemmel oldu.
Bizlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.